Hepinize selam. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün sizlerle beraber A yüz birden kendim aldığım üç parça bir şey göstereceğim. Montumu daha çıkartmadan videoyu açtım. Evet, şimdi ilk olarak en komiğinden ve çok göstermeye çok utandığım şeyden başlıyorum. Saçım çok dağınık, neyse. <laughs> Evet, çorap aldım ve kendisi dokuz on yaş ve ben on iki yaşıma girdim. Ah Damla, ah. İşte böyle çılgınlıklar yapabiliyorum. Kuzenlerime veriyorum. <laughs> Yani eğer bana olmazsa kuzenim ki olur. Bana olur yani. Ki olur yani. <laughs> Okula giderken güzel bir şekilde giyebilirim. Ee, sonra ikinci hemen şöyle şeyden başlıyorum. Makyaj süngeri. Ben bu süngerlere deli bir şekilde hastalığım var. Deli bir şekilde hastalığım var ama. Hele bir yumuşak olmasın. Hele bir yumuşak olmasın, o zaman görüşeceğiz. Ya abi ya. Ya bunlar hani şey böyle. Şey sertliğinde. Hani makyaj süngeri gibi sertliği yok yani. Hani tamam sert olur ama hafif de yumuşak olması lazım yani, sıfır diye de. Neyse, bunu da denerim. Net olarak zaten bugün yemeğe gideceğimiz için makyaj yapacağım. Benim en çok sevdiğim kokulu ve fiyatı da çıldırdığım bir şey. on sekiz lira fiyatı ve kokusu çok iyiydi. Açıyoruz. Elimle açacağım. Hiç makas falan beklemeyin yani. Bu altmış saniye yetmez. altmış saniye kısa video çekecektim ama yetmez yani. Ama şu makyaj süngerini alabilirsiniz. Güzel. Ay, arkamda biri var sandım bir an. Alabilirsiniz. Güzel yani. Kullandıkça daha çok yumuşar zaten. Kutusu bile özenle paketlenmiş yani. Daha ne diyebilirim ki ben? Oha. Öyle açamamam normal mi? Paketleme çok iyi. Gerçekten çok iyi ama. Yırttım biraz kutusunu. <laughs> Ben bunun kutusunu atmam ki. Paketleme çok iyi. Bak altı bile gelmiyor yani. Çekemiyorum. Hı. Ama hayal kırıklığı bu. Orada bu kadar küçük değildi. Neyse. En azından güzel yani. Koku, kokusu güzel. Beni hayal kırıklığına uğratsa da küçüklüğünden Kokusu güzel. Bir sıkıntı yok. on sekize zaten daha fazla para verseydim şu an burada deli olurdum, emin oldum. on sekize verdiğim için de sıkıntı yok. Güzel bir şekilde kutusuna koydum. Benim en çok beğendiğim aralarından bir, iki, üç oldu. Bu şekilde. Çünkü bilmiyorum. Neyse hadi. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beş, beş beğeni. Bir an <laughs> neyse tamam, hadi görüşürüz. Biz kuzenlerle parti yapacağız. Görüşmek üzere.